Merhaba arkadaşlar. Bugün Papa Pear Saga oyunuyla karşınızdayız. Artık 7/24 video çekiyorum baba.
Çok uzun süre oldu.
2 dakika diyelim o zaman.
Süre olarak. Evet, süre olarak. Saniye ne süre?
Dın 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 dın.
Yaklaşık 40 saniye. 18 megabayt.
Hadi.
Çok güzelmiş.
Hadi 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 açıl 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 açıl. Bütün sistemler açılıyoruz.
Bir karşı.
Ben şu 57'yi oynayayım. Neymiş bakalım. Neymiş? Ha, hepsini açacağız. Bu bölümleri çok severim ya.
Düşmanlarımız hiç kimseye fark ettirmeden bir gölge gibi çıkan cesur casus.
Dın, dın.
İstediğiniz bilir misiniz?
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Gene aynı şeye düşüyor.
Dünyanın en hızlı mobil interneti 4.5G için altyapımız hazır. En hızlının hızlısı Turkcell 4.5G hazır. Peki 4.5G'ye siz hazır mısınız? Henüz değilseniz 8 megapiksel kamerası geniş ekranıyla 4.5G uyumlu LG G4P tam size göre. Üstelik Sevgililer Günü'ne özel eski telefonu getirenlere 400 lira benzeri indirimler de.
Ha arkadaşlar devam ediyoruz. Son bir atış. Şuraya atayım. Hadi be. Sıfır. Oldu de, oldu de, hadi lütfen oldu de ya, oldu de. Olmadı, bu videoda burada sonuna geldik. Herkese bye gidiyor.